Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ayın 7'si. Evet, anlattıklarımızı yatırım tavsiyesi olmadan anlatıyoruz. Devam ediyoruz. Çünkü piyasa gerçekten gayet değişik. Yani torunlarımıza anlatabileceğimiz aslında bir dönem yaşıyoruz. Bir pandemi dönemi yaşıyoruz. Bunu herkes ilk defa yaşıyor. Bunun kendi psikolojik durumlarımız, kapanmalarımız, sağlık üzerinde ilginç, enteresan, zararlı etkileri olduğu gibi ekonomi üzerinde de etkileri olduğunu görüyoruz. Haftaya dolar ve altın, işte kripto paralar, bitcoin ne olacağını söylemeden önce şunları bir önce baştan bir söylemem lazım. Arkadaşlar piyasa kötü. Kendi oturduğum, yaşadığım yerde 700 tane iş yerinin kapandığını biliyorum. 700 tane dükkan kapandı. Emlakçı arkadaşlarım var, abilerim, büyüklerim var. Şu anda adamın dediği şeyi söylüyorum. Kaldı ki emlak piyasasında, tarla tapan piyasasında bilinen, tanınan bir insandır kendisi. Toprak konusunda uzman olan bir insandır kendisi. 7 aydır iş yapamıyorum diyor. Yani kimse arsaya, emlağa gitmiyor. Konut satışı tamamen bitmiş bir vaziyette. 7 aydır cepten yediğini söylüyor. Emlak piyasasında da yani işler bitmiş bir vaziyette. Alsat yapılmıyor, evler alınmıyor, konut satışları durdu, her şey durdu. Herkes cash'te, nakitte durmayı tercih ediyor veya bir an önce paraya dönüştürebileceği şeyler seçiyor. Dolayısıyla bunları da ilk ve yeni bir şekilde yaşıyoruz. O arkadaşların kendi fikirlerine göre bakarsak bu işlerin düzelmesi 3-4 yıl süreceğini söylüyor. Yani arsa, tapan, toprak alım satım, işte konut alım satım gibi şeyler. Faizlerin bir de bu kadar çok yükselişiyle beraber insanlar kredi çekip de zaten bir şeyleri de alamıyorlar ve can derdine düşmüş bir şekilde gözüküyorlar. Dolayısıyla bu tip piyasalarda doların, altının veya işte kripto paraların, değerli emtiaların, faizin nerede ne şekilde olduğu çok da belli değil, sarsıntılı bir dönem yaşıyoruz. Yani biraz şans eseri giden bir piyasa görmekteyiz diye söyleyebilirim. Ayın 18'inde şeye geçmezden evvel şunu söyleyeceğim. Bu ayın 18'inde yine bir Merkez Bankası toplantısı var. Dolar 7.50'nin üzerinde kapattı. Bu çok önemliydi. 7.50'nin altında kaldığı zaman tekrar 7 civarlarına düşme ihtimali vardı ama 7.50 o kadar kuvvetli bir destek seviyesi ve direnciydi ki orayı geçti ve aştı.
Merkez Bankası Başkanımız Naci Ağbal sürekli televizyondan fiyat istikrarını sürdüreceğiz, fiyat istikrarını sürdüreceğiz, fiyat istikrarını sürdüreceğiz diyor. Başka da bir şey demiyor. Yani fiyat istikrarını sürdüreceğiz demekten kastı doları belli bir seviyede tutacağız demektir. Şimdi bu ayın 18'inde, 18 Mart'taki alınacak karar ne olur? Bu inanılmaz önemli bir hal aldı. Yurt dışındaki birçok yatırım uzmanına göre, bankalara göre veya işte finans kurumlarına göre özellikle 4. çeyrekte faiz indirimleri bekleniyor. Kaldı ki ben daha fazla faizin artırılabileceği düşüncesinde değilim. Merkez Bankası için çok çok kritik bir karar geldi çattı. Neden diye soracak olursanız ayın 18'ine kadar eğer faiz yani bir toplantı falan olmayacak. Ayın 18'ine kadar bu çıkış devam edecektir. Yani 7.70, 7.80'i bulursa hiç şaşırmayın. Dolayısıyla ayın 18'i geldiğinde eğer Merkez Bankası biz yine faizi arttırmıyoruz, bu şekilde duruyor, bu şekilde kalsın derse yandı gülüm keten helva olur ve dolar yine 8'li seviyelerin üstüne doğru çıkar. Çünkü artık Merkez Bankası'nın faizi arttırmayacağı belli olmuştur. Hatta düşüreceği yönündeki durumlar oluşacaktır. Merkez Bankası'nın işi gerçekten çok zorlaştı. Veyahut da ne yapacak eğer faizi arttırmazsa? Faizi arttırırsa daha yani yine anormal bir şey. Neden? Piyasada işler durma noktasına geldi. İş dönmüyor. İnsanlar kredi çekemiyor, kullanamıyor işletmeler. Kredi borcu olanlar ödeyemiyorlar. Dolayısıyla iş yerleri açılmıyor, işsizler artıyor. Faizi daha da arttırırsanız piyasayı iyice durma noktasına getirebilirsiniz. Ya böyle olacak ya da dışarıdan, yurt dışından yine bir şekilde swap kanalı olur, faiz kanalı olur. Yurt dışından dolar, sıcak para alınmaya ve çekilmeye çalışılacak. Artık bu Katar mı olur, İngilizler mi olur, Fransızlar mı olur? Bir şekilde içeriye para alınması lazım. Ya faizi arttıracaksınız ya da içeri para alınması gerekiyor. Yoksa dolar herkesin dilinde olduğu şekilde 8,5'u önce net bulacaktır diye oraya doğru gidiyor, oraya doğru koşuyor. Bu fiyattan görüyorsunuz. Faiz %17 artırıldığı halde 7.53'ü tekrar geldi buldu. Yani buluyor, gördüğü yeri unutmuyor. Bunu bir kenara koymak lazım. Yani bu ayın 18'indeki faiz kararı hakikaten diğer faiz kararlarından çok çok daha önemli bir karar ve bana göre Merkez Bankası'nın alacağı en önemli kararlardan biri olacak. En önemli karar, önümüzü, yol haritasını görmek açısından çok önemli olacak. Şahin politikamızı sürdüreceğiz, fiyat istikrarını sağlayacağız. Bunun için faiz arttırmak zorunda çünkü dolar ne yaparsan yap yetmedi faiz. Yani daha da çok %20, yani %17'den %20'ye mi çekilecek? 18, 19'da mı çekecek? Bir 100 baz puan, 200 baz puan yine bir artırılıp bir piyasa mı yoklanacak? Bunu göreceğiz. Her şey olabilir. Ancak bir adım atmasının şart olduğu belli oluyor. Yani bunu faizi arttırmazsan dolar gider. Dolar gider, bu gözüküyor.
Borsa işte yükselişlerde düşüşlerde gidiyor geliyor. Yabancılar elini bir çekerse borsada düşüş ben bekliyorum. Çünkü piyasada üretim yok. Firmalar ne iş yapıyor da borsa bu kadar yükseliyor? Ekonomi nasıl iyi gidiyor da borsa yükseliyor bilmiyorum. Euro 8.9 9 seviyelerine gelmişti. Dolarla beraber hareket ediyor. Yükselişlere de devam etmesini bekliyorum. Altın. En burada kritik olan gram altından önce ons altın. Ons altın 1685 var aşağıda. 1685 dolar var aşağıda. Ne demek bu? Yani 1685 önemli bir desteği, aşağı gidebilir. Amerika 10 yıllık tahvil faizlerinin artması çok çok etkilemişti altını. Yoksa başka düşmesi için bir sebep yok. Güvenli liman, güvenli liman ama şu ara bu Amerika tahvil faizleri altını düşürdü. Bir de bu işte en sonki bu Powell'ın açıklamalarının altını düşürdüğü, emtiaları düşürdüğü söyleniyor. Yazılıyor, çiziliyor bunlar. Kim ne derse desin. Yani bana göre şu an en önemli şey 1,9 milyon dolarlık teşvik paketinin şeyden geçmesi oldu. Senato'dan da geçti. Yani önümüzdeki Mart ayının ortalarına doğru bu para verilmeye başlanacak. Bana göre bu altında, emtialarda kıpırdanmaya yol açacaktır. Kripto paralarda da kıpırdanmaya yol açacaktır. Yani önümüzdeki 2 haftalık süreç gerçekten çok önemli. Hem Merkez Bankası'nın toplantısı anlamında çok önemli, hem de altın onsunun alacağı yol anlamında çok önemli. Arkadaşlar bunu söylemek istiyorum en başlarda. Tamam, teknik grafik şu bu. Yalnız şu an şunu söylemek istiyorum. Kripto paralar, yani özellikle ben Bitcoin'e bakıyorum. Çünkü bir miktar Bitcoin almıştım biliyorsunuz. 5000 liralık falan bir Bitcoin aldım. Geçenki videoda gösterdim. Ondan sonra bu piyasaya girince şunu gördüm. İnanılmaz oynak, yani para kazanmak için veya para kaybetmek için inanılmaz oynak bir ortam var. Paranız her an artıyor, bazen de düşüyor. Gerçi ben mesela 5000 lira para koydum. Şu an bu Bitcoin 50 bin doların üstüne tekrar çıktı. Tekrar 57 binleri zorlayabilir. 56-57 bin bir yine geldiği yeri görebilir diye düşünüyorum. 250 lira arttı 1-2 günde 250. Yani bu daha büyük para olsaymış demek ki çok daha büyük. 2 günde 3 günde yani hani altında ve gümüşte beklenen bu kıpırdak hava kripto paralarda inanılmaz bir şekilde vardı. Ama işte oynak bir piyasa. Yani bu Bitcoin'in bir sahibi yok. İnsanlar, halk veya işte bilgisayarlar, bir devletsel bir yapısı yok. Ama bir yatırım aracı olarak kabul gördüğü de bir aşikar. Çünkü bütün artık PayPal'dır, Mastercard'dır, Bitcoin'e yer ayırıyor. Uluslararası işte bankalar Bitcoin'le alım yapabiliyorlar, cüzdan tutturabiliyorlar. Firmaların bazıları Bitcoin'le artık şey alabiliyor. Bazı aracı kurumlar ödemelerini Bitcoin'le yapıyorlar ve bu konuda yoğun bir dönüş var. Ayrıca ülkeler dijital paralarını çıkarmak istiyorlar ve başlayacaklar.
Ama bunlar hepsi çıktığı zaman Bitcoin'in bütün bunların arasında yeri ne olur bilmiyoruz. Örneğin okuduğum bir haberde 2021'in ikinci yarısından sonra TL dijital paraya geçilmesi yönünde çalışmaların başlatıldığı söyleniyor. Yani dijitalleşmeye kayıldığı kesin ve net. Ha, bu bir yatırım aracı, riskli risksiz onu bilemem. Onu sizin bilmeniz lazım. Yani onu bütün her şeyi de Bitcoin'e koymak risktir, kumardır. Bir bakarsınız çok kazanırsınız. Dediğim gibi Şubat'ta yani 7 ay önce 8-10 bin lira olan bir şey Bitcoin fiyatı 5 katına çıktı. Yani 100 bin liranız 500 bin lira oldu 7 ayda. Bu düşebilir. Aynı şekilde buralara da gelebilir ama şu an o kadar popüler ki bilemiyoruz. 44 bin seviyesi çok önemli. 44 binin altına gelmedikten sonra düşüşü söz konusu etmek de çok zor olabilir. Yani 44 binli seviyeler Bitcoin'de önemli bir destek sayılmakta. Arkadaşlar bunu size söylemek istiyorum. Yani 44 binin altına inmedikten sonra daha aşağı bölümlere 40, 36, 38 gibi inmesi de zor gözüküyor. Bunu takip etmenizi tavsiye ederim. Yani 44 binin altına gelmemesi gerekiyor. Bazen 5000 5000 artıyor, bazen 5000 5000 düşüyor. Ama şunu gördüm. Hakikaten hareketli, tuhaf, oynak bir piyasa. Yani o Bitlo'daki hesabım var. Bakıyorum ara sıra 5000 lira koymuştum. Bir bakıyorum 5250 lira gösteriyor. Yani bu Bitcoin'in artması. Çünkü hafta sonunda çalışıyor bu enteresan bir şekilde. Bazen de düşüyor 5150. 5000'in altına daha gelmedi. Ama düşebilir mi? Düşer. Param burada da eriyebilir mi? Eriyebilir. Yani bunun altından, gümüşten ne ekstra bir avantajı var diye düşünüyorum. Bu teşvik parasının 1.9 trilyon teşvik parasının şeyden geçmesi, senatodan da geçmesi ve tamamen artık imzaya Biden'ın imzasına kalması, bu bana göre kripto paraları ve altını güçlendirecek ve coşturacaktır diye düşünüyorum. İçimden bir ise bunun tekrar 57 bin seviyeleri bir test etmesi şeyini bana söylüyor. Yani 57 bin lira tekrar bir gelecek, ondan sonra bir karar verecek artık 60 bine 70 bine mi yürüyecek? Yoksa tekrar oradan bir kar satışlarıyla 44 binin de aşağısına inip 40 binine 30 binin seviyelerine gelecek mi? İlk defa tarihte böyle uzun bir yükseliş trendi açıldı açılalı hep yükseliş trendinde olduğu için yani ufak tefek düşüşler var ama hemen tekrar toparlanıyor. Şu an göreceli bir düşüş olduğu günlükte gözükse bile bu böyle. Bir yere bağlı olmayışı, hafta sonları da açık oluşu ve büyük balinaların bu işi hareket ettirmesi insanlarda bir böyle çekingenlik yaratıyor. Nasıl yaratıyor? Ya büyük balinalar karar veriyor. İşte Elon Musk gibi çok büyük para koyup bir tweet atıp bir 10 bin dolar hemen arttırabiliyor. Veya olumsuz bir tweet atsa Elon Musk, düşünün. 10 bin dolar bu Bitcoin aşağı gelebilir. Bunu söylemek istiyorum. Eğer kripto parayla bir Bitcoin veyahut da işte alt coinlerle ilgileniyorsanız aşağıda Bitlo referans linki bulunuyor. Yatırım tavsiyesi olmadan ben sadece hani diyorlar bazen soruyorlar nereden kripto para alabilirim? Sen nereden aldın? Ben de diyorum ben işte aşağıda Bitlo referans linki var. Oradan alabilirsiniz örneğin.
Yani bir sürü borsa var. Bana orası güvenli geldi. Ben oradan aldım diyorum. Aldığımda bir önceki videoda gösterdim. 5000 liralık orada bir Bitcoin'im var. Kaç, ne kadar ettiğini şu an tam da bilmiyorum. Gelelim diğer konulara arkadaşlar. Doları biraz izah ettik aslında. Dolar 18'ine kadar çıkışını devam ettirecek. Hatta çok hızlı bir şekilde devam ettireceğini ben düşünüyorum. Yani 7.70-7.80 seviyeleri gelebilir. 7.90. Bu da Merkez Bankası'nın tekrar başka bir tarz düşünmeye yol açtırabilir. Yani bu dolar şimdi 18'ine kadar böyle gidecek. Merkez Bankası toplantısına kadar gidecek. Bana göre ya 7.60, 7.70, 7.80 çok uzak değil. Çok uzak değil. Hiç ellenmez ise eğer bir ay içerisinde 8.5'u da göreceğini tahmin ediyorum. Ben kendim. Uluslararası risklerden dolayı olsun, işte yurt içindeki bazı gelişmelerden olsun, yurt içindeki yabancı bankaların parasını çekip tekrar Amerika'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya götürmeler olsun, kurumların ve kuruluşların Merkez Bankası'nın dolar toplayışı olsun, gerçek değerinin bu olmayışını bilmemizden olsun. Yani öyle söyleniyor ki araştırmalara göre bu yapılan köprülerin bu 9-10 dolar bir fiyata göre fiyatlandırıldığı söyleniyor. Yani esas doların şu anki Türkiye'deki görünüşünün 9-10 lira olduğu, bu baskılana baskılana bu hale geldiği söyleniyor. Ben doların çıkışının devam edeceğini düşünüyorum. Bir tek korkumuz işte ons altın. Bu ons altın da bu teşvikten bakalım söyleye söyleye dilimizde tüy bitmişti. Şu kadar bir düşüşten sonra bu kanalların ve trendlerin içerisindeki düşüşten ki düşüşte olduğu çok net gözüküyor. Artık şu trendin de altına gittiği zaman daha da düşebilir bu. Burayı da yarıp giderse daha da aşağı düşme ihtimali var. Bazı yabancı uzman brokerlara göre yani bu Mayıs Haziran 1600'ü de görebilir diyenler de var ve oradan toplayabilir diyenler var. Ama 1685 seviyeleri 1685 seviyeleri önemli bir destek seviyesi. Alıcı toplayabilir bir seviye. Şurası burada alıcıların biriktiği bir yer. Daha önce çok kere geldi gitti oraya. 1685'i gözünüz gibi bakmanız lazım. Oraya da oldukça yakın olduğu gözüküyor. Gözünüz kulağınız orada olsun. Eğer 1685 seviyesi destek şekilde şu bölge, yani şu nokta nokta işaretli karayolu gibi olan bölüm aşağı kırılırsa, 1685'li bölüm aşağı kırılırsa daha da aşağılardan artık bahsetmemiz mümkün olabilir. 1650'ler, 40'lar bu seviyelere de gelebilir. Bu hafta çok önemli, çok önemli olacak. Ons altın için özellikle. Çok vaktinizi almıyorum. Bugün yine biraz gevezeliğimiz üstümüzde. Çok hızlı hızlı grafiklere bir de burada bakıp olayı kapatmak istiyorum. Şeye bir de buradan bakalım. Tek tek hızlı hızlı bakacağım.
Amerikan doları çok pozitif gidiyor. Grafikler de bunu öngörüyor. Çanak şeklinde ilerliyor. Kulp yukarı çıkışı destekliyor. Bırakılırsa, hele 7.58'de geçilirse günlükte üstünde kapatırsa 7.60 falan kapanırsa 7.85 8 çok açık bir şekilde gidecektir. 18 Mart'ı bekleyen böyle bir piyasa var. Merkez Bankası'nın alacağı karar çok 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 önemli olacak. Belki tarihi olacak, belki milat olacak. 4 saatlikte bütün nihayet ortalamaların üstüne çıktı ve daha da önemli olan 20 günlük ortalama diğer bütün ortalamalarını kesti. Ben buna da çok değer veriyorum. Bakın şuradan itibaren bir trader gözüyle söylüyorum. Yani 20 günlük ortalama da kendi içinde 50, 100, 200 günlük ortalamalarını geçti, yukarı çıktı. Kesti, birbirini kesiyor yani. Burada da yine 50 günlük ortalama tuttu, 100 günlük ortalamasını kesti. Yani bunlar birbirini kesmesi, 20 günlük ortalamaların diğer ortalamaları da üstüne şuradan itibaren kesmesi düpedüz cinayet. Yukarı doğru çıkış olduğunu gösteriyor. Bu çıkışın devam edeceğini öngörmekteyim. Arkadaşlar bakalım, görelim ne olacak. Tabii ki Merkez Bankası'nın bütün savaşı bunun üzerinde olduğu için çok da fazla bir şey konuşamıyorum ama eğer piyasa kendi haline bırakılırsa, böyle bile olsa, faiz indirilmese bile bu doların çıkışı arkadaşlar 8,5-9 lira seviyesidir. En yakın ihtimalle, en yakın bir tarihte. Ama Merkez Bankası ne karar alacak? 18'inde onu bekleyeceğiz. Ons altın, en büyük korkum ons altın. Ons altın işte 1685'li rakamlara tekrar geliverirse ve orayı aşağı doğru kırarsa ki işte şu seviyeler falan oluyor 1685. Oraya da oldukça yakın olduğu gözüküyor. Şu an düşüş alametinde olduğu gözüküyor. Gelirse kötü olur ve yani 1640, 1650, 1630 seviyelerine dahi inebilir diye düşünüyorum. Bir an önce kendisini tekrar 1770 desteğinin üzerine atabilmeli. Bakalım bu teşviklerin geçmesi buna bu dopingi yapacak mı? Ben de merak içerisinde bekliyorum. Göstergeler stok fena değil aslında. 4 saatlikte yukarı doğru gösteriyor. Şu vortex kötü bir durumda ama RSI güç göstergesi düşük henüz. Bunun biraz yukarı doğru yüklenmesi gerekiyor. Çok da kötü değil ama biraz başını dikmesi gerekiyor mesela. Günlükte baktığımız zaman arkadaşlar günlükteki indikatörlere bakmak istiyorum. Şu an açıldı mı, dondu mu yoksa? Bir daha bakıyorum. Vaktinizi alacağım ama bugün biraz uzayabilir video. Umarım izliyorsunuzdur. Bir günlük açılmadı. Neyse, vaktinizi almayayım. Yani ons altın için kritik bir haftaya, çok kritik bir haftaya giriyoruz. Genelde gram altıncılar olduğu için benim bir de arkadaş yazmış. Nihayet ben de Bitcoin aldım. Ha, seni de kaybettik. Dolar altın demek. Ya arkadaşım, benim 100 param varsa Anladın mı kardeşim benim? %5'i Bitcoin'de şu an. Anladın mı benim güzel kardeşim? Bir sepette hani orada da bulunsun istedim. Bir oradaki gelişimi görmek istedim. Ufak bir parayla yoklamak istedim piyasa tabiriyle. Bir el atayım bakayım, bir gıdıklayayım ne oluyor diye. Siz de öyle yapın, bütün paranızı koymayın. %95 benim de param yine dolarda ve altında. Yani neden bahsediyorsun kardeşim? Benim 5000 lira param yok ki. Lütfen rica ediyorum, bilip bilmeden konuşmayın. Bir orayı bir 5000 lira koyayım, bir gıdıklayayım bakayım ne oluyor yani. Param eriyor mu? Gidiyor mu? Alsata bir alışayım. Orada bir hayır var mı? Gerçek para koyarak bir denemek istedim. Ne var bunda yani? Ha, dolar altın demek ki vaz mı geçtim? Bu ne perez, bu ne lahana turşusu diyorlar. Yoklamadan, denemeden, tecrübe etmeden bilinir mi benim güzel kardeşim? Bilinebilir mi güzel kardeşim? Elin yanmadan, başın yanmadan, ayağını ağrımadan başarıya ulaşabilir misin benim güzel kardeşim? Savaş meydanına çıkmadan savaş kazanılır mı benim güzel kardeşim? Mermi yemeden mermi atabilir misin benim güzel kardeşim? Çok rica ediyorum. Gerçekten kızıyorum. Buradan yardımcı olmaya çalışıyorum ama gerçekten bazen ilginç yorumlar oluyor yani. Ha, demek ki diyor sen diyor şeyden vazgeçtin. Ne periz ne lahana turşusu, Bitcoin'e nereden geçtin? Ya kardeşim 100 tane param varsa 5'i orada, merak etme, %5. Onu da yoklamak, gıdıklamak için girdim. Madem şeyin altında, videonun altında Bitlo linki bulunuyor. Bir gireyim dedim. Bunda ne kötülük var yani? Hiç girmeden referans göstersem daha mı şey olacak orada, sizin mutlu olacaksınız. Diyorum ki oynak bir piyasa. Şimdilik kazanıyor. 5000 lira koydu, 5250 lira oldu. Çok yüksek bir rakam. 50.000 koysaymışım 2500 kazanacakmış. 2 günde, 3 günde. Bunu demek için yaptım. Anladın mı benim güzel kardeşim? Evet arkadaşlar. Gram altın. Benim de gram altınım var. Günlükte bakarsanız fena gitmiyor. Aslında çıkış meyili içerisinde olduğu gözüküyor. Bunun güzel tarafı, bir tarafı dolara bağlı olduğu için, şimdi dolar da yukarı gittiği için o biraz taşıyor. Yoksa ons altın düştü. Gold altın düşüyor. O da yükselirse zaten bu çok yakın bir zamanda geçer. Önce ben şöyle bir 430 rakamları görmek isterim. 425, 430. Bunu bir geçtiğini görmek isterim ve bu ay eğer sonuna kadar bir müdahale şu bu olmazsa bunu rahatlıkla 430, 450 seviyelerini göreceğimi düşünüyorum. Kendi öngörüm bu, yatırım tavsiyesi değil. Nisan ayında da 500 rakamları göreceğimi tahmin ediyorum. Gold altın, ons altın için demiyorum. Ons altın için demiyorum. Gram altın için diyorum. Şu şekilde nasıl bir düşüş yaşandıysa Ve yatayda şu an gidiyorsa umarım bu gösterge tam da tersine dönecek. Bu mavi kırmızı yukarı doğru devam ettirecek günlükte. Bu da aynı bu nasıl aşağı indiyse yukarı doğru alım bölgesine doğru gideceğini umuyorum. Gram altında sabitim. Hızlı, çok hızlı geçiyorum. Çok laf kalabalıklığı ettik. Euro grafikte al durumu devam etmekte. Yalnız 4 saatlikte stok aşağı doğru bir görünüş sergilemiş. RSI'de de çok ciddi bir pozisyon yok. Yani böyle bir yatayda 9'lu 9-10'lu seviyelerinde bulunabileceğini bize gösteriyor. Tekrar kafasını yukarı dikerse ne ala, daha da mutlu oluruz. Günlükte baktığımız zaman günlükte de yine göstergelerin alım bölgelerinde olduğunu, süper trendin alışta olduğunu söyledi. Ben daha önce şunu size söyledim. Yani videoyu takip etmezsen kardeşim ben nasıl sana bir şey anlatabilirim yani. Şuralardayken bunun ilk etap 9'lu seviyelerde bulunacağını, şu seviyeye tekrar geleceğini söyledim. Daha sonraki çıkacakları seviye ise 9.50, 9.40, 9.50 seviyeler, yani şu üst seviye. Bundan sonra çıkacağı yeri de sana söyleyeyim, 9.86. Daha ben sana ne diyeyim arkadaş? Gümüşten de çıkış bekliyoruz. Gümüş epeydir bahsettiğim bir konu değil. Ancak şu an bir düşüşte var. Bunların gözü kör olmaya. Yani bunlar şu kripto parasına girdim gideli anlıyorum bunu. Yani şuradaki şu dengesizlik, şuradaki şu iniş kripto parada böyle değil. Tam tersi yukarı. Orada da hep hareket var. Abicim haftalardır aynı yerdeyiz ya. Ne zaman bu artık patlayacak da 30 dolarlara gelecek yani. Şu an hani bana indikatörler gözüyle söyledi bana. Arkadaşım yalan söyleyemem. İndikatörler gözüyle ben bir trader'ım. Bunu düşüş yönünde yine ben çalışırım. Şu an düşüş yönünde çalışırım. 24 dolarlara kadar falan düşebileceğini düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim yani. Şey gibi, altın ons gibi. Bu da düşüyor. İlk alacağı destek seviyesi burası. Buradan tekrar toparlanabilir. 24.400'den tekrar toparlanabilir. Şu kare kare olan yerlerden. O indikatörlerden yola çıkıyorum. Şu ortalamalardan yola çıkıyorum. İnşallah şu mavi daha da aşağı kesip 9'u sarıyı siyahı kesmez. O zaman yandı gülüm keten helva olur. Amacımız ve hedefimiz şuraydı. Bir ara şunu koymuştum. 30 dolarlar. Oralara gelecek ama indikatörlerin dili bunu bize söylemesi gerekiyor. Bunun bir şanssızlığı da gram gümüşün sadece gümüş onsuna bağlı oluşu. Böyle ya bakın işte bu, şuna bakar mısın yani abiciğim? İşte kripto paralarda bu yok. Oynak. Bir anda 300 lira 500 lira kazandırıyor. Kaybettirebilir tabii ki. Bunun kararını ben veremem. Yatırım tavsiyesi değil. Alırsın alırsın. Almazsın almazsın. Yatırım tavsiyesi burada al, tut, sat tavsiyesi vermiyorum. Ben kendim yatırımcıyım zaten. Piyasayı öngörü yani sohbet ediyoruz. Yani olur olmaz. Ben de bu işin içindeyim. Kar edebilirim, zarar edebilirim. Bunların farkındayım. Gram gümüşe de bakarsanız düşeceği gözüküyor. Bir miktar daha düşüşe gözüküyor.
Yani şurada tutunursa 5900'lerde destek yapmış, tutunacak. 5900'lerde. Yalan mı söyleyeceğim şimdi size? Evet arkadaşlar, yani hafta böyle geçecek. Merkez Bankası bakalım ne karar verecek. Abone olmazsanız kaynananız yok, öyle denmez ya. İnşallah abone olursunuz. Çünkü emek veriliyor arkadaş ya. Bir kere çeksen şunu anlayacaksın yani. Bir kere çekip renderlasan lan dersin, değer mi dersin lan böyle bir şeye? Kim için ne yapıyorum ben? Saatin gidiyor. Araştırıyorsun daha önceden bazı şeyleri. Oradan gelen, altta gelen yorumlara göğüs germek zorundasın. Çünkü herkes bir yorum yazıyor. İyi niyetlisi var, kötü niyetlisi var. Kimin eli, kimin cebinde orada belli değil ki, kimse kimseyi tanımıyor. Bunlara da göğüs geriyorsun. Ağız kokusu çekiyorsun. Affedersin, sizin için söylemiyorum, tenzih ediyorum. Birkaç tane çıkıyor yani. 10.000 insandan bir kişi çıkıyor böyle. Kötü niyetli, art niyetli yani. Yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşım. Burada daha ben sana ne yapayım? Yatırım tavsiyesi vermiyorum açık açık. Al, sat, tut demiyorum arkadaşım. Ben kendimi önce bir kurtarayım da. Ben de öngörümü söylüyorum burada. Evet, hepinize sevgi, saygı, iyi pazarlar. Hoşça kalın.